Manifesto Against Peer Bullying. To live with dignity, to grow with respect. We as children, youth, teachers, parents, and members of society declare this manifesto for a world where every young person feels safe, valued, and free.
Akran zorbalığına karşı manifesto. İnsanca yaşamak, saygıyla büyümek için. Bizler, çocuklar, gençler, öğretmenler, ebeveynler ve toplumun tüm bireyleri olarak her çocuğun ve gencin kendini güvende, değerli ve özgür hissettiği bir dünya için bu manifestoyu yayınlıyoruz.
Bullying must be taken as serious as a crime. Bullying is not just physical violence. Teasing, exclusion, threats, cyberbullying and emotional torture are also forms of bullying. It cannot be endured or belittled.
Zorbalık suç değilse bile suç gibi ciddiye alınmalıdır. Zorbalık yalnızca fiziksel şiddet değildir. Alay etmek, dışlamak, tehdit etmek, siber zorbalık yapmak, duygusal baskı uygulamak da zorbalıktır. Görmezden gelinemez, küçümsenemez.
Silence is the bully's power. Both victims and witnesses of bullying must speak up. Silence feeds the bully. Speaking out, sharing, and asking for help is an act of courage.
Sessizlik zorbanın gücüdür. Zorbalığa uğrayan da tanık olan da susmamalıdır. Sessizlik zorbalığı büyütür. Konuşmak, paylaşmak ve destek istemek bir cesarettir.
Everyone is unique. Respect is essential. Our differences, our color, language, physical traits, or interests make us who we are. No one should be ridiculed for being different.
Herkes eşsizdir, saygı esastır. Farklılıklarımız, rengimiz, dilimiz, fiziksel özelliklerimiz ya da ilgi alanlarımız bizi özel kılar. Kimse bu farklılıklar yüzünden aşağılanamaz.
True strength lies in support, not fear. Real strength is not in overpowering someone, but in walking alongside them. True leadership begins with empathy.
Güç korkutmakta değil, kucaklamaktadır. Gerçek güç birini ezmekte değil, onunla birlikte yürüyebilmektedir. Liderlik empatiyle başlar.
School must be safe spaces. Every school should be a place where students feel protected. Teachers, administrators, and parents are responsible for building and maintaining this safe environment.
Okullar güvenli alanlar olmalıdır. Her okul öğrencinin kendini güvende hissettiği bir yuva olmalıdır. Öğretmenler, yöneticiler ve veliler bu güven ortamını inşa etmekle yükümlüdür.
Bullies may also need help. Those who bully often need guidance, support, and love. Rather than isolating them, we should work to transform them with uh, compassion.
Zorbalar da yardıma muhtaç olabilir. Zorbalık yapan kişilerin de çoğu kez desteğe, yönlendirmeye ve sevgiye ihtiyacı vardır. Onları dışlamak değil, dönüştürmek için çaba göstermeliyiz.
Technology is a tool, not a weapon. Social media and digital program platforms must not be used to harm, shame, or insult others. Cyberbullying is just as real and serious as physical bullying.
Teknoloji bir silah değil, bir araç olmalıdır. Sosyal medya ve dijital ortamlar kimseyi aşağılamak, dışlamak ya da hedef göstermek için kullanılmamalıdır. Siber zorbalık da gerçek zorbalıktır.
Zero tolerance for bullying. There is no excuse for bullying, anytime, anywhere. A clear and firm stance is required. Zero tolerance for peer bullying.
Zorbalığa sıfır tolerans. Hiçbir bahaneyle, hiçbir yerde zorbalığa göz yumulamaz. Akran zorbalığına karşı ama söz, belkisi net bir duruş gerekir. Zorbalığa sıfır tolerans.
Stop bullying!